Sayın Hocam merhabalar.
Selamlar, günaydın. Nasılsın Artunç?
Günaydın. Çok teşekkür ediyorum. Saatler olsun. Ee, sizi gayet böyle gençleşmiş olarak gördüm bir kere, onu söyleyeyim.
Eyvallah, evet.
Yani
Valla gençleşiyor muyuz ondan emin değilim Artunç'cum da. E, yani netice itibariyle bu sakalı uzattığım zaman tepki veren bir şey var. İzleyici grubumuz var sağ olsunlar. Sakı, sakalı kısalttığımda da verenler var. Yani bu konuda jüri galiba dışarıda.
güzel.
Bense e, hakikaten kasıtlı yapmıyorum diyorum ama kimseye çok anlatamıyorum onu.
<laughs>
Ee, sen biliyorsun yani sürekli seyahat, sürekli e, şuraya buraya yetişme derken e, koşturmacanın içerisinde sakalı kestiremediğim zaman uzuyor, vaktimi bulduğum zaman <laughs> kestiriyorum.
Koşturma.
Mevzu bu kadar yani.
Güzel.
Bizim tıraşı kesmemiz o kadar yani.
Ee,
Ha, bir de tabii, bir de tabii yardımcı aletler var evde, onları kullanıyoruz falan.
evet. Evet, bu e, tıraş e, konusunda yardıma ihtiyacımız olduğu gözüküyor. Dolayısıyla hani şaka bir yana daha önce bir sevgili sponsorumuz vardı. Bir an önce gelsin ki tıraşı ne zaman keseceğimiz konusunda elimiz daha güçlensin.
Ha tabii doğru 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 o yok o yok da do, ta, tamam haklısın bak o iyi bir şey şimdi e, dikkatli izleyiciler yorum yaparlar vallahi o yoktu aklımda yani sakal muhabbeti üç gündür sürüyor bizde şey sıcak gündem de sakal muhabbeti ondan.
<laughs> Aynen, aynen.
Ha.
Ahmet Hocam, e, Türkiye'de çok konuşulan konulardan bir tanesidir esasında. Hani bir de bir at bir sakal, sakal bakalım derler böyle. Hani at bir sakal diye.
Ha tabii tabii.
Şimdi madem bu sakal konusundan başladık. Kirli sakal mı? İşte bıyık bıraktın mı, bırakmadın mı? Bıyığın böyle işte şöyle bıyık mı? Kir, kirli sakal mı falan mı filan mı mevzuları Türkiye'de siyasetin dışa vurumları.
Hı hı.
Hani aya benzer yüreğin ama yüzün neye benzer bilmiyorum doğrusu.
Hı hı. Evet.
Ee, neler oluyor hocam? Bir öncelikle zannediyorum sizden öyle bir e, yorum almamız lazım. Çünkü özgür mü özel mi? İkisi birlikte mi ben bilmiyorum. Ama e, hiç alınamayan randevular, hiç e, beklenmeyen e, tonda ve sıcaklıkta Sayın Meclis Başkanı'nın tur atmasına gerek kalmadan Sayın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretleriyle muhalefetin daha önce e, Kemal Kılıçdaroğlu giderse yerine Özgür Özel gelsin direktiflerine uygun şekillendirildiği bir ortamda zannediyorum anayasa değişikliği turları atılıyor.
Hı hı.
Ama ben tabii dışarıdan görüyorum bunları. Siz ne görüyorsunuz Türkiye siyasetinde?
Şimdi e, bence hem Özgür hem Özel e, güzel mi? Onu e, zaman gösterecek.
Hı hı.
E, çünkü güzellik biraz e, niyetin neticesinin ne olduğuyla ilgili.
Alakalı.
E, biraz da e, yani hakikaten e, vakte zaman vermek lazım. Yani o bir, bir vakti gelecektir onun. Ee, onun için e, vaktinin geldiği noktada ancak o hükmü verebileceğiz diye düşünüyorum. Fakat şunu söyleyeyim. Ben e, benim Sayın Özel'den beklediğim performansın üstünde bir performans gösteriyor Özgür Özel.
Hı hı.
Yani ben kendisini bir dönem yaptığım bir televizyon programında e, ağırlamıştım. Sanıyorum hala YouTube'da vardır o.
Hı hı.
Ee, ben biliyorsun kendini seyretmeyenlerden olduğum için bir kere yapınca, çünkü sonradan seyredince bana geliyorlar. Sen tabii seyircilerimiz onu tam anlayamayabilir. Sen e, beni yakından tanıdığın için biliyorsun, bir deli bir perfeksiyonist tarafım var. Bir şey eksik görürsem çıldırırım ya da dilim sürçtüyse falan artık o yayını düzeltmek de mümkün değil.
<laughs>
Deliririm diye seyretmiyorum e, kendi yayınlarımı ama sanıyorum hala oradadır. E,
yirmi dört sene önce ben de öyleydim hocam.
evet evet işte ben ancak bir, bir kırk sekiz sene sonra olduğu, bugün olduğun yere geleceğim muhtemelen senin.
Ya estağfurullah. Allah uzun ömür versin.
Bunu, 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 bunu özel e, sohbetlerimizde de konuşuyoruz ya. Sen benden daha ileride, tekamül bakımından benden daha ileridesin.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah. Estağfurullah.
Şimdi benim de fena olmadığım alanlar var, kendime haksızlık yapmıyorum ama bunlar da Bunlar, bunu, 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 bunlardan birisi bu şimdi konuştuğumuz değil.
<laughs> Onu biliyoruz. <laughs>
Neyse şimdi Özgür Özel'le e, dediğim gibi böyle bir e, şeyimiz var. Böyle bir geçmiş e, te iştigal etmişliğimiz birbirimizle var.
Hı hı.
Ama e, o günlerde benim gördüğüm Özgür Özel e, çabuktu, e, hazır cevaptı. Ondan sonra e, siyaseti bilen bir adamdı. E, yükselip alçalmasını bilen bir adamdı. O siyasette çok önemlidir. Yani sinirlenmek değil, sinirlenen siyasetçi kaybeder. Ben buradan bu samimiyet testi e, ne haline sokmayalım bunu ama bizi izleyenlere bir e, var ya, bu geçenlerde bizim irisi de illet ettiler. Abuk sabuk bir yerde kullanıp tiyo lafını.
Hı.
Bu e, bir, bir, ama ben kullanacağım bunu.
Hı hı.
Tırnak içinde bir tüyo vereyim şeyle ilgili.
Buyurun.
E, siyasetle ilgili. Siyasete sinirlenen kaybeder. Bunu bilen iyi siyasetçiler hiçbir zaman gerçekten sinirlenmezler.
Hı.
Güzel sinirli taklidi yaparlar. Ondan sonra güzel tepkili taklidi yaparlar falan. Öyle her şeye sinirlensen yaşayamazsın abi. Sen düşünsene Sayın Cumhurbaşkanı'nın sinirlenme performanslarını yani. Allah muhafaza kalp krizi falan geçirecek.
<laughs> Her şeye gerçekten sinirlenmiyor o zaman.
Ha, her şey, her şeye gerçekten sinir...
Kontrollü bir sinir gösterisi yapıyor.
Ya ama ama sinirlenmesi gerektiği ya da topluma o duyguyu geçirmesinin gerektiği yerde yükselmeyi bilmesi lazım siyasetçinin.
Vermesi. Hı.
Özgür Özel öyle bir siyasetçiydi. Yani şeyde ki performansı oydu.
Hı.
Bundan önce C H P'de e, üst düzey yöneticiyken, işte grup başkan vekili falan, bunları yaparken, e, grup başkanı iken bunlar buralarda iyiydi. Ama tabii bütün bunlar onun stratejik, siyasi stratejik zekasına ilişkin e, sevgili Artunç hiçbir şey söylemiyordu.
Heh.
E, bugün artık Özgür Özel'in siyasi stratejik zekasına ilişkin e, yorum yapabilir bir durumumuz var. Kesin değil dediğim ama özel tamam, Özgür o da tamam, güzel mi bilmiyoruz. O güzellik buna e, matuf, bununla ilgili. Ama e, şey e, geneline baktığımız zaman hikayenin Özgür Özel'in e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu yendiği kurultaydan bugüne baktığımızda yaptıklarına tesadüf olmanın çok ötesinde anlam yüklememiz gereken ve daha da önemlisi sonuç almış bulunan, sonuç almış, yani seçim neticesine baktığınızda sonuç almış bulunan bir e, tutarlı akıl yürüttüğünü görüyoruz.
Heh, hocam bu, bu, burası İngi-, yabancıların now you are talking dediği nokta.
Şimdi bak, hı.
Yani sadece Özgür Özel'e e, bağlı olmayan gerçekten iyi bir performans var. Bu benim saptamam. E, doğru ifade ediyor muyum, etmiyor muyum?
Hı. Bu seni, bu seni, bu seni, bu senin ısrarlı saptama.
Evet.
Ee, bu senin ısrarlı saptaman. Senin ısrarlı saptamanla ilgili yorum e, yapmayacağım. Neden yapmayacağımı söyle.
Tamam, peki.
Neden yapmayacağım?
Haklı çıkana kadar haksızım çünkü.
Haklı çıkana kadar haksızsın, doğru.
<laughs>
Ee, ama onun ötesi, yani bununla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Ee, ama bunların hiçbir tanesi senin söylediğine ilişkin doğrudan bir yorum değil.
Buyurun efendim.
Yani aşağıya aşağıya şey disclaimer'ı koyalım, tamam mı?
Peki hocam. Tamam, peki.
Ee, şimdi bak, bir söz kullandım, bir bir tamlama kullandım. Ee, neden o tamlamayı kullandım da kavramın kendisini kullanmadım? Tutarlı akıl yürütme dedim.
Hı.
Tamam mı?
Evet.
Tutarlı akıldan bahsettim. Niye strateji demedim?
Evet.
Çünkü bunun bir strateji olup olmadığını ilerleyen safhalarda göreceğiz. Ama seçimden önce bütünüyle sadece tutarlı akıl olarak niteleyeceğim. O ele geliyor, tamam mı?
Hı hı.
Stratejiyle ilgili öyle söylerler. Bak, bayılırsın sen bu kuramsal şeylere, <laughs> muhabbetlere ya. Ama kısa bir kuramsal muhabbet bu.
<chuckles> Estağfurullah.
Evet. Fil, fil var ya fil. Fili böyle beş tane köre tutturmuşlar biliyorsun. Her biri yakaladığı yerinden bir yorum yapmış. Kuyruktan yakalayan o bacaktan yakalayan.
<laughs> Ben nereden yakaladığımı e, ülke olarak sormuyorum.
Ha.
Öyle söyleyeyim.
Ha.
Neresinden yakaladığımızı.
Şimdi ama böyle bak bir süre aynı köre fili elletirsen şöyle, tamam mı? Aynı amaya fili elletirsen e, o kişi de sana dönüp üçüncü gözüyle diyelim der ki ya burada şöyle bir şey var galiba.
Evet. Ona ilişkin bir yorum yapar. Evet.
Yani en azından bütünlüklü bir şey var falan.
Hmm. Anladım.
Şimdi benim pre Mart otuz bir Özgür Özel'i, kurultay sonrası otuz bir Mart öncesi Özgür Özel'i ile ilgili ilk yorumum bu beş amadan bir tanesi gibiydi.
Hmm.
Ya bir şeye benziyor ama ne? Sonra bir süre bana bu fili ellettiler.
Şimdi
Yani hepimize beraber ellettiler aslında, gördük. Ve ben dedim ki tutarlı bir akıl yürütme var burada. Burada ilk defa bir şey deniyor Özgür Özel. Ben bunu bizim siyasi işler programında N T V'de salı günleri yaptığımız sevgili Burhanettin Duran ve Okan Müderrisoğlu ile programda bayağı aleni olarak söyledim.
hmm. Bilirsin.
Ne dedim?
Evet.
Dedim ki burada Özgür Özel bir şey deniyor. Bunu C H P çok uzun zamandır ilk defa deniyor. Neydi o söylediğim? Ve onun için burada bir tutarlı akıl olduğunu düşünmeye başladım. Yani filin parçalarından değil de bir filden bahsediyoruz galiba dedim. Neydi o? Onu hemen söyleyeyim. O şuydu. Özgür Özel çok da tepki çekmek pahasına, hatırlıyorsun bizim e, silahlı kuvvetlerimizin bir ileri karakoluna yapılan baskından sonra açıklama yapmak isteyen, ortak açıklama yapmak isteyen ve İYİ Parti'nin hazırladığı metnin üzerinden giderek e, bu ortak açıklamayı e, birlikte yapalım diyen AK Parti M H P koalisyonunun çağrısına, bu arada İYİ Parti o günlerde ilişkinin ne olup ne olmadığı hala tartışılan İYİ Parti'nin çağrısına hayır demişti. Ve bu hayır deme gerekçesini iktidara yakın kaynaklar, aa bak gördünüz mü ma- malum merkezlerle işbirliği yapıyor diye e, C H P'yi e, zem etmek için kullanmaya çalıştılar.
Değerli.
Fakat C H P geri adım atmadı. Geri adım atmadığı gibi ayrıca çıktı, ulusal yas ilan edelim dedi. Bu çok ciddi bir şeydir ama öbür taraftan bu e, baskının neticesinde benzer olayları da göz önüne alırsak ne gibi bir zafiyet var bunu da araştıralım. Öyle durduk yerde hep beraber açıklama yapıp mevzunun üstünün örtülmesine karşıyız dedi.
Hmm.
Arkasından başka açıklamalar geldi ve ben dedim ki C H P otomatik olarak devlet aklıyla Bizde devlet aklı denilen şey. Onunla ilgili de yüz saat konuşabilirim, girmeyeceğim, merak etme. Ama devlet aklı denilen şeyle otomatik olarak birlikte hareket eden bir parti olma hüviyetinden ve bu görüntüden çıkıyor. Eğer bu görüntüden çıkmak bilinçli bir tercihse ve otorite, bizde ona devlet denir de yanlıştır. Otorite millet ikileminde otoriteden ziyade millete yakın bir çizgi çizmeye başlarsa o zaman iş farklı bir yere doğru gidiyor olabilir. Bu yeni bir deneydir. Burada iki çıktı söz konusu olabilir dedim. Bu iki çıktıdan bir tanesi şuydu. İktidar sahip olduğu medya gücü ve algı yönetimi kapasitesiyle Özgür Özel'i ve bu, bu C H P'yi alıp terör destekçisi, öyle böyle işte klasik söylemleri iktidarın, bunların olduğu noktaya sıkıştırabilirdi. Halkı ikna ettiği takdirde buna bütün ekonomik zorluklara rağmen Özgür Özel'in bu deneyi çok hızlı başarısız olur. Bunun da sonucunu zaten şeyde görürüz, seçimde görürüz dedim.
Evet. Evet.
İkinci bir ihtimal var ama dedim. De. O da şu, Özgür Özel burada başarılı olur. Başarılı olursa sonuçları çok enteresan gelecektir.
Hı.
Şimdi iş öyle gözüküyor ki bu ikinci ihtimal galebe çalıyor. Çünkü otuz birinden Özgür Özel Cumhuriyet Partisi, Halk Partisi'nin tarihinin çok partili siyasi yaşamımızda en yüksek oyu alan ikinci lideri olarak çıktı.
Hı.
Birincisi e, Ecevit'tir. İki kere bundan daha yüksek oy almıştır ama bundan daha yüksek başka oy yok. Kimse de yok. Deniz Baykal'da yok, onda yok, bunda yok, kimse yok.
Evet.
Tamam mı? Kemal Kılıçdaroğlu'nda zaten yok.
Evet hocam.
Şimdi bütün bunları bir araya koyduğumuz zaman Özel ne yapıyor? Özel şöyle bir şey yapıyor. Ben onu burada bir çizittireceğim hafif. Kızma bana, tamam mı?
Estağfurullah hocam. Estağfurullah.
İzleyicilerimize, izleyicilerimize onu e, böyle çizittirerek anlatacağım. Tamam mı? Şöyle yaptığım zaman ne oluyor? Bu sol oluyor, bu sağ oluyor. Burası otorite.
Evet. Hocam ekonomik deneylere benzemesin sizinki de.
Bu yok, burası millet.
Dikkatli şey yapın, ekrana verin.
Bak şu.
<laughs> Evet.
Şu. Tamam mı?
Peki.
Türkiye'de siyasi partiler bu koordinat ekseninde konumlanır.
Emre bunu tekliye alalım da hocayı gösterelim sadece. Rica edeyim.
Tamam mı?
Beni değil hocayı. Heh.
<laughs> Herkes seni gösteriyor bak. Şimdi mesela devlete yakın ve soldaysan şuralarda bir yerde olman beklenir. Tamam mı? Otoriteden uzaklaştıkça şöyle hareket edeceksin. Soldan sağa doğru geçtikçe de böyle hareket edeceksin. Tamam mı?
Burası sol. Şimdi C H P kuruluş ayarları itibariyle şurada bir partidir. Tamam mı? Çünkü devlet kuran parti. Tamam mı? Ve C H P zaman içerisinde iktidara gelmek noktasında hiç başarılı bir parti olmadığı halde bu kadardı. Seni alabiliriz tekrar görüntüye. Bizi ruyu ruhsarından mahrum etme Artunç. Ondan sonra e, bu otoriteye yakınlık C H P adına hep bir şeylere mal oldu C H P'ye.
Evet.
Mesela Erdoğan C H P'nin bu zaafını çok iyi bildiği için, çünkü sağ siyaset C H P'nin bu sağ zaafını bilir. Benden duymuş oldum yani.
Estağfurullah.
Zamanında sağ siyasette genel başkan yardımcılığı da yapmış birisi olarak söyleyeyim. Bu sağ, yani sağ siyaset C H P'nin bu zaafını bilir.
<laughs>
C H P devlet dediği zaman C H P buradayım der. Tamam mı?
Evet.
Neden? Bir de bürokrasi de devletin temel kuruluş ilkeleriyle beraber hareket ettiği için sanki hep C H P bürokraside hakimmiş havası vardır. Halbuki mesela Demokrat Parti de aynı kadrodur. Demokrat Parti Atatürk'ün adamlarıdır. Yani o günün siyasi tartışmalarını bilenler bunların ne e, manaya geldiğini bilirler. Celal Bayar Atatürk'ün adamıdır. Atatürk vefat ettiğinde İnönü'nün adamlarıyla Atatürk'ün adamları arasında bir çekişme vardır Türkiye'de. İnönü e, en sonunda bunun lideri olarak ortaya çıkar. Bayar da ellide e, bu şeyi geri alır.
Evet.
Ama ikisinin arasındaki o Atatürk'ün etrafında başlamış olan çekişme hiçbir zaman bitmez. Türkiye'nin siyasi tarihinde biraz karakterize etmiştir bu. Siyasi tarihten de bu kadar. Şimdi böyle olunca Tayyip Erdoğan bunu ne yaptı, nasıl kullanıyordu biliyor musun? Bunlar dediği zaman her bunlarda bunlar kimler? Bunlar milletin derdini anlamayanlar. Bunlar iktidar olmaya çalışanlar. Ya C H P bin dokuz yüz elliden beri hepi topu sekiz yıl bilmem ne kadar gün iktidarda kalmış bir parti. Tamam mı? İşte en yüksek oy alan e, genel, ikinci genel başkanı Özgür Özel, yani daha ne diyeyim? Yani kaç aydır genel başkan falan. Yani dolayısıyla tek başına iktidar olduğu süre bin dokuz yüz elliden beri otuz gün, o da o hükümet de güven oyu alamamış, düşmüş falan.
Evet.
Şimdi ama Tayyip Erdoğan muhteşem bir stratejik hamle yaptı. Bak muhteşem. Neden? Bizim stratejide benim de ilk düşündüğüm şeydir o danışmanlığını yaptığım yerlerde. Acaba rekabetin gücünü nasıl zaafa çeviririz? Tamam mı? Gücünü zaafa çevirdiğin adamın sana yapacağı hiçbir şey yok.
Hı.
Gücünü zaafa çevir.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Devletin yanında duran C H P'yi öyle bir yerden yakalayayım ki benim yapmak istediğim şey dolayısıyla benimle görüşsün ve onun ardından da Cumhurbaşkanı bu değil.
Hayır hayır bu önce bu öncesi için. Bu öncesi için.
Peki.
Şimdi senin söylediğinde de gerçeklik payı var. Oraya geleceğim, merak etme. Hızla geleceğim.
Tamam. Peki hocam.
Şimdi Tayyip Erdoğan'ın son yirmi senedir oynadığı oyun bu. Bunlar iktidarda, bunlar şunu yaptı, bunlar bunu yaptı.
Evet. Evet.
Bu şeyleri hatırlıyor musunuz? Karneleri hatırlıyor musunuz? Ka- karneler ne zaman?
Hı.
Karneler bin dokuz yüz kırk beş ya en son. kırk altı, kırk. Yani
Hocam buzdolabı yoktu AK Parti'den önce.
aynen öyle. Yani şimdi öyle bir hava var ki böyle aradaki tarih kısılmış, kesilmiş.
Hı hı.
Yok.
Önemli değil.
Şimdi ve böyle olunca gücün zaafa dönüyor. Yani kurucu parti olarak sen bir yerdesin, devlet kurdum diye böyle bir yandan da o refleksin üstünden atamıyorsun.
Hı.
Ve rakibin de ama rakibin de sana diyor ki zaten bunlar hep iktidardaydı.
Ama bir şey de yapamamışsın bugüne kadar. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Hani merak ediyor ya insanlar, ya bu kadar zamandır iktidardaki AK Parti hala nasıl muhalefet yapıyormuş gibi davranabiliyor. İşte tam onu anlatıyorum. Tamam.
Aynen. Evet.
Ondan sonra dönüp diyordu ki bunlar zannedersin geçen hafta C H P iktidardaydı. Halbuki o, o tarihte mesela AK Parti on senedir iktidarda. iki bin on iki. Şimdi C H P de ya kardeşim ben bu memleketi doğru dürüst bildiğim gibi yönetemedim ki, hiç, hiç iktidarda olmadım ki diyemiyor. Diyemediği gibi kendisiyle otorite arasına mesafe de koyamıyor. Tamam mı? Ha burada ara rejimlerde C H P'nin kadrolarının ön planda yer almış olması falan filan gibi bir takım C H P'nin günahları da var.
Evet.
Ama C H P, anlatabiliyor muyum? Üstünden o devlet kurucu parti vasfını atıp otoriteyle toplum arasındaki mücadelede, çünkü mücadele derken devletle toplumun arasında mücadele mi olur? Buz gibi olur. Toplum denilen şeyle devlet arasında tansiyon vardır. Devlet toplumun refahını alır ve yeniden dağıtır. Tamam mı? Devlet tercihlerde bulunur. Bu toplumun bir kesiminden e, yanadır, bir kesiminden e, ayrıdır. Ama e, daha uzaktır. Dolayısıyla burada bir tansiyon vardır. Çünkü terminoloji yanlıştır Artunç Türkiye'deki tartışmada. Devlet dediğin şey bir aygıttır. Tamam?
Evet hocam. Evet.
Devlet dediğin şey bir fikirdir, bir mefküredir eğer sağ siyasetin şeyini kullanacaksak. Tamam mı? O buradadır. Probleminiz olan otorite devlet değildir. Yani kurduğunuz, canınızı, kanınızı adadığınız, bayrağını sevdiğiniz, İstiklal Marşı'nı duyduğu zaman gözünüzün yaşardığı şey değildir o. O iktidardır, iktidar, iktidarlar hatasız olmaz. İktidarlar kendilerini devletmiş gibi millete sunmaya çalışırlar. Millet toplum olduğunu unutur. İktidar da mümkünse millete kendisinin devlet olmadığını unutturur. Şimdi bu oyunun içerisinde Erdoğan yirmi senedir C H P sanki iktidardaymış gibi yapınca ve C H P'nin bu iktidarda olduğu fikri, havası topluma geçince C H P de buna karşı ya bir dakika öyle değil ki ben orada değilim falan diyemeyince C H P köşeye sıkışıyordu. Ha Özgür Özel seçimden hemen önce bunu değiştireceğinin şeyini verdi.
Tamam hocam.
Ee, ipucunu verdim.
Peki.
Ayrıca Tayyip Erdoğan'la beraber bence Türkiye tek adam efsanelerinin sonuna geldi. Tamam mı?
Peki.
Şevket Süreyya'nın kitabından beri konuştuğumuz tek adam. Yani otoriter bir tane lider, otoriterden kastım illa antidemokratik değil. Gücü etrafında konsolide etmiş. Dünya da değişiyor. Kolektif liderlik diye bir şey ortaya çıkıyor. C H P'deki yeni model kolektif liderlik modeli. C H P'de C H P'de Özgür Özel ilk defa olarak ve rastlantı değil bak. Bundan önce aynı deneyi yapan, yani otoriteden C H P'yi uzaklaştırıp uzaklaştırıp C H P'yi topluma yaklaştırmaya çalışan son lider, ilk ve son lider aslında kimdi biliyor musun? Bülent Ecevit. Halkçı Ecevit bu demekti. Karaoğlan bu demekti. Orada C H P'yi aldı.
İşçi köylü el ele, Ecevit göreve.
C H P'yi aldı Ecevit. Otoriteye en yakın olduğu ve ortada durduğu yerden ortanın soluna aldı. Tamam mı? Ve aşağı doğru çekti benim koordinat ekseninde.
Evet.
Tamam mı? Aşağı doğru çekti. Yani şuradan aldı, tamam mı?
Hı.
Şuradan aldı ve C H P'yi sola ve aşağı çekti. Nereye? Topluma doğru çek. Sola ve aşağı. Pardon, ben burada şeyim tersim dönüyor. Tamam mı? Buraya. Şimdi ve onun sonucunu aldı Ecevit. Aldığı yüzde kırk birlerle falan onun sonucunu aldı. yetmiş üç yetmiş yedi seçimlerin hikayesi budur. O günden bugüne ilk defa C H P bunu deniyor bak. Başarır başaramaz. Ee, AK Parti onu sıkıştırır sıkıştıramaz bilmiyorum. Şimdi Erdoğan Özel'i zorluyor. Merkeze çekiyor. Bir, Özel, Yavaş, İmamoğlu arasındaki kolektif dengeyi bozmaya çalışıyor. Bugün çalışmıyorsa da yarın çalışacak. İki, İmamoğlu efsanesini kırmaya çalışıyor.
Oh.
Üç, anayasa tartışmasının en sonunda gelmesini maalesef, maalesef, maalesef beklediğim kimlik tartışması üzerinden işte biraz evvel söylediğim o C H P'nin topluma yaklaşma hikayesini alıp onu bambaşka bir yerde tekrar köşeye şey yapıp hapsedip otomatik refleksiyle tekrar otoritenin yanına doğru çıkmasını ve tabii bu arada muhtemelen bunun karşısında duran kim varsa onları eleyip yeni bir liderliği ya da eski yeni liderliği, yani Kılıçdaroğlu tipolojisinde birisini buraya getirmeye çalışıyor.
Anladım.
Olacak.
Anladım.
Bugünse bu işi tatlılıkla halledebilir miyiz diye bakıyor. Tamam mı?
Anladım.
Dolayısıyla bu ve bunun riskinin de eminim farkında.
Erdoğan. Neden? Çünkü Özel'i bu kadar diğerlerinin önüne çıkarırken Özel eğer son yaptığı grup konuşmasında söylediği uyanıklığı sergilerse, ki sergileyebilir, ee, ve e, ben aday falan değilim, kusura bakmayın, bu ikisinden biri aday değil. Bu ikisini dengeleyebilirse, Yavaş İmamoğlu'nu kastediyorum. E, o zaman bir de büyümüş Özel'le karşı karşıya kalacak iktidar iki bin yirmi sekizde veya o zamana kadar iki bin yirmi altıdan sonra yapılacak bir seçimde. Ee, ve bu arada eğer ekonomiyi de toplayamadıysa, çünkü amir olan o, bu ikisi tali, tamam mı? O zaman çok kuvvetli bir C H P meydan okumasıyla karşılaşır. Çok e, kuvvetli bir Özel meydan okumasıyla karşılaşır. So far seçimden sonra diyeyim, bu seçim öncesi, yani kurultaydan seçim sonrasına kadar elleyip ya burada galiba fil var dediğim şeye artık bu bir fildir diyor, diyorum noktasına gelmek üzereyim. Yani fildir demek ne demek? Burada bir tutarlı akıl varın ötesinde bir strateji var demeye doğru geliyorum. Özel'in bu turları nasıl yönettiğinin sonunda da öyle midir değil midir söyleyeceğim.
Peki hocam. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, özel midir, e, özgür müdür tartışmasında e, fil ortaya çıkıyor, parçalar birleşmeye başlıyor. Bu görünürlük Türkiye'ye önümüzdeki dönemde farklı bir iktidar beraberinde getirebilir. Bu arada ekonomiyi düzeltmek ve düzelmiş bir ekonomiyle Tayyip Erdoğan'ın karşısına e, İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ı değil, Özgür Özel'i mi istediği, Özgür Özel'in bunun karşısında ne yapacağı gibi konuları çok yakından takip etmemiz lazım ki Türkiye'de siyaset nereye gidiyor bunu anlayalım. Ama benim gördüğüm kadarıyla benim buyurun.
Bak sen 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 futbol sever sen futbol seversin. Ne neyi e, gördüğünü e, aman tut unutma. Ben hemen bir şey ekleyeyim. Bütün bunların sonunda Özgür Özel o kanala girip, tamam mı?
Evet.
Beklenilen oyunu oynamazsa ne olur? on bir numara forvet Ekrem İmamoğlu. Boş gördüğünü çakıyor.
Heh.
Eğer Mansur Yavaş açık oynamayı tercih ederse, gole dönük açık oynayan Mansur Yavaş on numara, eskiden Fenerbahçe'de şeyin oynadığı yerde, Alex'in oynadığı yerde koşan Özgür Özel, koşan Alex.
Alex.
Tamam mı? E, yani tamam mı?
Evet.
Icardi'nin arkasına Hacı'yı koyup sol tarafa da zamanın Emre'sini Galatasaray'da oynattığını düşün, aynı şey.
Evet.
Yani sık, sıkıntılı, anlatabildim mi?
Takım oyunu. Anlıyorum hocam.
Sıkıntılı.
Anlıyorum. Anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Canlı yayın dolayısıyla e, saat on birde böylelikle yayınımızı tamamlamış oluyoruz. Daha detaylı, e, daha başka konuları da konuştuğumuz yayınlarla karşınızda olacağız. Ahmet Kasım Han Hocam, çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz değerli bilgiler için sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim Artunç'cum. Herkese çok saygılar, sevgiler.
Sağ olun.